Burada ve e, bazı kurban etme törenleri yapılıyormuş. Mezara bak.
Girebiliyoruz herhalde içine, değil mi yine biz?
Giriyoruz tabii ki. Şu yuvarlak ne peki sence?
Bilmiyorum ki, mezarla alakalı bir şey.
Vallahi mezarla alakalı bir şey. Selamlar herkese. Bugün bir Ocak Perşembe ama pazar görünümlü bir perşembe kendisi. Yani öyle bir hissiyatı var. Ortalık bir kere çok sakin. Ondan sonra ve böyle bir tatil olduğu için de pazar havası var arkadaşlar. Biz de Erol ailesi olarak yine tatil günümüzü değerlendirelim dedik. Evden kendimizi böyle dışarı attık. Bodrum için soğuk bir gün. Yani kaç derece söyleyeyim? <laughs> yedi derece. Bodrum için soğuk dedim ama başka yerler için tabii soğuk olmayabilir. Evet, şimdi yolda devam ederken e, Milas'a daha gelmeden arkadaşlar Güvercinlik'ten sonra bir Starbucks'ımız var burada ve bu arabaya servis. O yüzden buraya bayılıyorum. Tamam, teşekkür ederim.
İsim neydi acaba?
E, filtre kahve süt.
Sütlü filtre.
Evet.
Kart alabilirim.
Kahvemi geri alacaksın sandım. İçtim çünkü. Evet, böylece devam edebiliyoruz yolumuza. Teşekkür ederim. İyi yıllar. Arkadaşlar kahvemizi de aldık. Dedik ki nereye gidebiliriz? Uzun süredir gitmediğimiz bir yer vardı. Kıyıkışlacık, Iasos'ta deniyor. Gördüğünüz gibi yağmur çok yağdığı için yol böyle yemyeşil. Ee, biz de Iasos'a doğru gidiyoruz. Havalimanından biraz daha devam ettikten sonra sola bir sapak var. Yazıyor zaten Kıyıkışlacık Iasos diye. Oradan içeri giriyorsunuz. Bir on kilometre sonra yine deniz kenarına çıkacağız. Hem deniz kenarı bir yer hem de tarihi bir yer. Evet, tam şimdi e, Kıyıkışlacık'a gelmek üzereyiz. Buradan denizi görüyoruz sol tarafta. Size yol ayrımını göstermek istedik. Eğer düz devam edersek arkadaşlar Didim'e kadar gidebiliyoruz buradan. Devam edelim. Yola da bakın isterseniz. Deniz görünmeye başladı bile. Hem tarihi bir gezi olacak. Burada bir e, Iasos Antik Kenti var. Onu göreceksiniz. Hem de deniz havası alacaksınız yine. Yeşilliğe de doyabilirsiniz. Şimdi köyün içine girdik arkadaşlar ve tabela bizi e, buraya çıkardı. Daha önce de gelmiştik biz buraya ama burayı hiç gezmemişiz. Şimdi biraz içeri göstereceğim. Gerçekten gösterişli bir yerdeyiz. E, burası neymiş? Onu bir hemen buradan tarihçesine bakalım.
Balık Pazarı Açık Hava Müzesi diyor. Roma Mozelyumu demiş. İçeride böyle Roma'dan kalmış heykeller falan göreceksiniz. Çok enteresan geldi bana. Ve burası bir köy. Şöyle etrafı gösterirsek şurada da inekler var. Ee, arkayı dönüyorsunuz. Arkada <laughs> da yazlıklar var. Yani ne ararsanız var. Tarihi eser var, doğa var, e, kalmak isterseniz o küçük moteller var. Yazlıklar burada. Hadi bir içeri bakalım şimdi. İçerisinde güzelce korumuşlar.
Merdivenler de değişik.
Evet, Kültür Bakanlığı buraya güzel sahip çıkmış. Güvenlik görevlisi arkadaş da hemen baktı zaten bize. Daha girdiğiniz gibi sizi böyle güzel heykeller karşılıyor. Şunlara bir gösterir misin? Bunlar erkek e, heykeliymiş. Roma döneminden kalmış. Balık pazarı olarak geçiyor. Ama burada dört tane sütundan oluşan bir tapınak varmış arkadaşlar. Ama bu tapınak tabii yıkılmış. Şu an e, bir ya da iki sütununu görebiliyoruz sadece. Gerçekten güzel bir yermiş. Burayı ilk defa görüyorum.
Burada böyle bir yer olacağı hiç aklıma gelmezdi benim.
Evet, benim de gelmez. Bak bu da kadın heykeliymiş. Helenistik dönem diyor. Şunları gösterecektim. Şunlara bak. on sekizinci yüzyıl, on sekizinci yüzyıldan kalma seyyahları tarafından bulunan Grekçe yazıt parçaları. Görüyor musun? on sekizinci yüzyıldan kalma. Gerçekten güzelmiş. Şöyle bir tur atalım mı? Bir tavanlara falan bakar mısın? Bunlar mezar taşlarıymış. Kapı mezar taşları. Zaten kapı e, tut tokmağı gibi amblemler var üstünde. Şuna baksana, aslan başlı. Roma'dan kalma arkadaşlar.
Burası ne zaman açmışlar müzeyi?
Yani onu ne zaman açtıkları ilgili bir bilgi yoktu. Şurada enteresan bir şey var. Şu düşmüş, bunu koyalım yerine. Bir insan figürü var bak burada.
Kabartma.
Evet, kabartmalı bir sütun. Roma dönemi yine. Mezara bak.
Evet, mezarlar enteresan da şu yazılar tabii ki çok enteresan. on sekizinci yüzyıldan kalma ve harfler hala o kadar belirgin ki.
Yalnız burada ben sana bir şey söyleyeyim mi? Böyle bir üzerine tişört giydin, mont giydin, çıkacak bir hava yok şu an. Bayağı soğuk.
<laughs> Bayağı soğuk. Yani evet, Bodrum için bayağı soğuk.
yedi derece, altı derece. Bir de deniz kenarı olmasına rağmen.
Tapınak aslında çok gösterişliymiş de tabii ki yıkılmış. Şuradan bir bakalım.
Girebiliyoruz herhalde içine, değil mi bunun biz?
Giriyoruz tabii ki. Şu yuvarlak ne peki sence?
Bilmiyorum ki, mezarla alakalı bir şey.
Vallahi mezarla alakalı bir şey.
Soğuk hava. Burada da böyle bir şey var. Oyuk boyuk kübik gibi. Ne iş?
Hmm, evet. Onu yazmamışlar. Ama kapının girişinde bir Q R kod okutulacak yer var. İstersek oradan Q R kodu okutup bakabiliriz. Şimdi sahil kısmına geldik. Sahil kısmı arabalardan <laughs> anlaşılacağı üzere e, biraz kalabalık tabii ki. Antik kent tiyatro bu tarafta, sol tarafta, sağ tarafta da böyle şeye gidiyorsunuz. Balıkçılara falan gidiyorsunuz. Taze balık satın alabilirsiniz. Biz de şimdi arabayı park edeceğiz. Biraz buralarda yürüyeceğiz. Bak, karavanlarını falan getirmiş insanlar. Evet, şöyle çekelim. Çok güzel bir koy değil mi?
Gerçekten Kıyıkışlacık burası, değil mi?
Evet, yani hani böyle kenar kıyı gibi diyeyim size. Karşı tarafta Güllük. Evet, Iasos tabelası burada. Şu an güneş vuruyor. O yüzden biraz ısındı ortalık. Şöyle devam edelim. Denizi de göstereyim size. Köpekler burada güneşleniyorlar. Tatil değerlendirmek isteyenler bizim gibi gelmişler. Evet, şu karşısı gördüğünüz e, küçük bir liman. Balıkçılar var. Şu yolu da takip ettiğimizde antik kente gideceğiz. Orada da bir antik tiyatro var. Oraya bakalım biraz da.
Deniz güzel.
Deniz çok güzel hem de burada. Çok güzel bir koy burası zaten. Tiyatroya giden yol da gayet güzel, keyifli. Bir tarafınız deniz, bir tarafınız zeytinlik. Karavanları buraya hemen atmışlar. Ben benim karavanım olsa ben de buraya koyarım. Şuradan denize giriyorsun, ne güzel.
Karşısı Güllük olduğu için orada büyük bir liman var biliyorsunuz. E, yük gemilerini oradan görebiliyoruz şu an. Şu karşısı da işte meşhur Ceyar'ın yeri.
Balık restoranı.
Balık restoranı, evet. Evet. Böyle orta mesafe ve şöyle bir şeyle karşılaşıyorsunuz. Yani yukarıda bir kale varmış zamanında. Hala surları görünüyor buradan. Biz şimdi oraya kadar çıkar mıyız bilmiyorum. Hava biraz soğuk ama yola devam ediyoruz. Zeytin ağaçlarının arasından gidiyor
Bütün ağaçları yukarıda kale.
kale. Ve hani bunu kaçıncı yüzyılda yapmışlar? Yani oraya kadar <laughs> nasıl çıktınız, o duvarları ördünüz, gerçekten merak ediyor insan.
Buradan
Evet, bayağı yukarıda değil mi?
yani kameradan nasıl gözüküyor bilemiyorum ama şey böyle bayağı dik.
Evet, bayağı yukarıda. Yani bunları zaten hani Pedasa Antik Kenti gibi, yani biraz da gözetleme kulesi gibi de kullanıyorlar. Hani evet.
Çünkü bura bir taşımacılıkla alakalı bir liman aynı zamanda.
Hı hı. Hadi biraz daha devam edelim bakalım neler bulacağız.
Arazi de tam motorla gelinecek gibiymiş.
Bence gelmişler. Bak burada teker izleri var zaten. Arkadaşlar bir aralık yol buldum. Oradan hemen deniz kenarına iniyoruz. Ve denizin ortasında tarihi bir yapı var. Şimdi hızlıca inelim. Burası güzel bir trekking yolu ayrıca ya. Yani bunu gel-, gelip gerçekten değerlendirmek lazım. Biz bugün böyle sadece kısa böyle bir tur atalım diye gelmiştik.
Spontane.
Evet, spontane bir şekilde çıktık. Ama bir dahakine, e, daha donanımlı bir şekilde gelip burada oturup kahvemizi mahvemizi falan içebiliriz. Çok güzel. Koyun güzelliğine bak.
Orası nereye benziyor sence biraz?
Hı? E, Bitez'in arka taraflarını akvaryum koyu tarafına benzettim ben. Karşı görüyor musun? Şimdi bir tane e, Kültür Bakanlığı'nın koyduğu tabelamız var. E, birazdan onu okuruz buradan. Ama önce şunu bir gösterelim. Şu taş yolu bir bakalım ya yola. Koyun güzelliği peki.
Bence oraya girip çadır atılır. Ama izin verilmiyor.
Yani izin verilmiyordur, evet.
Tarihi alan.
Evet. Önce şuraya çekelim, sonra bir tarihine bakalım. Neymiş diye. Yaz olsaydı Nil'le beraber biz buraya karşıya giderdik değil mi?
Baksanıza yola. Yani burası giriş gibi. Hani sanki e, buraya gelmek için önce buradan izin alıyorsunuz gibi bir e, durum var. Yıkılmış tabii ama hala yolu duruyor. Duvarlar sağ. Bir bakalım ne anlatıyor bunlar. Evet, e, zaten hemen tam da benim tahmin ettiğim gibi burası bir mendirek diyor. Batı limanın limandaki kule demiş. Iasos doğu ve batı yönlerde bulunan iki limanı olan bir kentmiş eskiden. Bayağı bildiğiniz kentmiş yani, burası bir şehirmiş. Batı yönde bulunan liman günümüzde batı uçtaki suyun altında kalmış. Şehrin açık denize karşı bulunduğu konumu ve rüzgarın yönü göz önüne alınırsa bunların dalkıran olmadıkları, limana giriş çıkış kontrol ettikleri anlaşılmaktadır diyor. Tam tahmin ettiğim gibi yani o kadar belli ki. Hani ben seni burada bir kontrol edeyim de ondan sonra gir içeri der gibi bir yapı. Çok güzel görünüyor. Ya yaz olsa da bir yüzerek gitseydik içine doğru. İnşallah birkaç ay sonra. Hadi şu yoldan devam edelim.
Bu taraftan mı gelmiş?
Yani şu an tam emin değilim. Buradan mı geldik, başka yerden mi geldik? Kaybolduk galiba. Kentin içine geldik arkadaşlar. Gerçekten burası bir şehir merkeziymiş. Belli oluyor bir şehir merkezi olduğu zaten. Bayağı geniş bir alan. Sütunlar falan hala ayaktalar. Ee, şurada bir yazı okudum. Kutsal alan olarak geçiyormuş burada ve e, bazı kurban etme törenleri yapılıyormuş.
Ne töreni?
Kurban, kurban kesiyorlar. Güzel bir yermiş burası. İyi ki gelmişiz. Tiyatro birazcık yukarıda kaldı. E, hava soğuk, sanırım tiyatroya çıkamayacağız. Burasını görsek bugün için yeterli diye düşünüyorum. Hadi şu yoldan gidelim. Evet. Yani bu kadar yıl bile bu sütunların burada ayakta olması büyük bir gösterge. Bence sağlam yapmışlar. Hmm, buradan biraz atlamamız gerekecek. Yani yol burası, görüyor musunuz? Karşılıklı e, heykeller var. Yıkılmış tabii heykeller. Oradan bir giriş kapısı gibi yer var zaten. Bu şekilde böyle devam ediyorsunuz. Şimdi ben biraz burada, evet, antik kentin içinde geziyoruz.
Bayağı
Sütunları, evet, sütunları görüyor musunuz? Mermer gibi görünüyorlar. Üstleri oymalı. Ve aslında burası böyle komple sütun şeklindeymiş. Bazıları yıkılmış, birkaç tanesi ayakta kalmış. Şu tarihi yapıyı da çeksene. Bence esas bina gibi yer bu, burasıymış zaten.
ne oldu?
Peki şu zeytin ağacının etrafının böyle çevrili olması çok güzel değil mi? Belki de bir önemi vardı bu ağacın. Onunla ilgili herhangi bir yazı yazmamışlar.
Burada çek.
Evet.
Sarı bir şey varsa o çöptür anneciğim. Kültür Bakanlığı buraya bir el atmış, o belli oluyor. Ama hemen dışında e, birkaç tane adam toplanmışlar. Ateş yakıyorlar, mangal <laughs> yapıyorlar arkadaşlar. E, alkol tüketim yapıyorlar. Yani çok tarihi bir yer olduğu için.
yirmi altıyı kutluyorlar diyebiliyorum.
Yani evet ama yani o kadar duvara, o kadar o eski tarihi duvara yapışmalarının bir anlamı yok. Yani onun dibinde yakıyorlar. Hani git bir elli metre ötede yap. Yok.
Bir şey soracağım. Genel anlamda nasıl buldun? Bu
Ee, etkileyici buldum. Yani iyi ki gelmişiz. Bodrum'dan bir saat sonuçta burası. Doğal güzelliği var, e, tarihi güzellik var, deniz var. Ben çok beğendim. Bu kadarını görmemiştim bunu. Bakın ileride <laughs> hava alanı var. Uçak dibimizden geçiyor şu an, görünüyor mu bilmiyorum ama bayağı yakın yani bize. İyi ki gelmişiz. Havamız değişti. Mutlaka herkes gelip bir kere de olsa görsün yani burayı.
yazın nasıl?
Evet, biz şimdi tarihini tam okumadık. E, tarihini bir şimdi bakacağım. E, yazın için de yazın burası çok kalabalık oluyor. Tabii yazlıkların hepsi doluyor burada. Ondan sonra ama yazın mutlaka gelmek istiyorum. Çünkü Nil'le sözümüz var. O denizin ortasındaki o gözetleme kulesine bir yüzeceğiz biz. Şimdi antik kentin içinde gezince e, bizim tiyatro tiyatro dediğimiz <laughs> yeri bulduk. Biz daha önce aslında buraya gelmiştik ama biraz unutmuşum ben de. E, ve burası aslında bir meclis binasıymış. Orijinal yapı arkadaşlar milattan önce dört, dördüncü <laughs> yüzyılda. Milattan sonra değil, milattan önce dördüncü yüzyılda şehir meclisi olarak kurulmuş. Bir bakar mısınız? Ortak karar veriyorlar herhalde burada. Ama milattan önce olması tabii ki çok enteresan. Hala oturma yerleri oldukça belirgin. Şu kapıyı da çeker misin? Görkemli bir girişi var. Gördüğünüz gibi. Hala sapasağlam duruyor burası. Aynısı arka tarafta da var.
Burası nereye çıkıyor?
Bir bakalım nereye çıkıyor. Burası bir giriş kapısıymış bildiğim kadarıyla. Şunu da göstersene. Yukarıdan çekilince de bayağı güzel görünüyor değil mi? Hemen denize yakınız.
Tabii kafe varmış buranın. Ama şu an merdivenler pek çok çıkılacak gibi değil.
Hı hı.
Belki çıkmıyor. Bu kafenin burada varmış ama yıkılmış.
Anne burada ne var?
Devam edelim.
Burada ne var? Burada ne var?
E, Iasos Antik Kent'in tepesindeyiz arkadaşlar. Şans eseri bir şey gördük ve çekmek istedik. İnek beş dakika önce doğum yapmış. Yavrusunu yalıyor şu an. Yavru ayağa kalkmaya çalışıyor. İlk deneme başarısız oldu. Biraz bakalım ayağa kalkabilecek mi diye. Çok enteresan.
Anne.
Annesinin memelerinden sütler akıyor şu an.
Peki sahibi nerededir bunun?
Sahibi buralardadır onu. Çünkü birkaç inek daha var ileride.
Aa, kalkmaya çalışıyor ya.
Evet. Onlar beraber geziyorlardır zaten. Sütleri görüyor musun memelerden akan?
Üşümüyor mudur hayvan, yeni doğmuş hayvan şu an sence?
Bence üşümüyorlardır. Hadi bir gayret kalk bakalım.
Anne.
Efendim.
İneğin kafasından ne sarkıyor?
Plazentası sarkıyor. Buzağının annenin karnındayken böyle bir zar gibi bir şeyin içinde. O zar diyelim.
Ve oradan çıkacak mı?
Evet, çıkacak tabii. Kıyıkışlacık'ın biraz da e, liman kısmını geziyoruz. Çok küçük bir yer zaten burası. Birkaç tane kafe var. Şöyle Ceyar'ın yeri adında restoran var. Hava biraz soğuduğu için biz artık bunu arabadan çekiyoruz. Sobayı yakmışlar burada. Ama antik kentin kalıntılarını,
Burayı birilmez birilmez diyor. Şurada da mı aynı şey var acaba?
evet onu diyecektim. Yani antik kentin kalıntıları burada böyle devam ediyor. Şurası çok güzel. Burada balık satıyorlar sabahları.
Şu da bak antik bir yer, mavi kapılı.
Evet. Iasos Kazı Evi yazıyor. Kültür Bakanlığı'na bağlı. Sanırım antik kentten çıkarttıkları eşyaları burada sergiliyorlar. Ee, antik kentin zaten bir de böyle yeraltı kısmı vardı arkadaşlar. Bayağı görünüyordu orası da. Orayı çektik mi hatırlamıyorum ama muhtemelen oradan çıkardıklarını burada sergiliyorlar.
Burası güzel bir yer.
Çok güzel bir yer.
Yani
Sağ tarafı da gösterirsen
hemen bir tane balıkçı restoranı.
hemen zaten denizin dibindesin.
Hem deniz var, hem antik kent var, hem havalimanı yakın.
Hı hı. Çok gelmişiz.
Bunlar bir avantaj yani.
Evet. Artık dönüyoruz biz. Bugün bizimle gezdiğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.